Merhaba, adım Fahir Aruoba. Teknoloji ve İnsan Koleji onuncu sınıf öğrencisiyim. Evdeki şartlarımla kendi çapımda bir proje geliştirdim ve bu projemde çeşme suyundan dezenfektan üretimi. Şimdi size tam detaylıca prensibini anlatacağım. İlk önce sürahimize belli bir miktarda çeşme suyu koyuyoruz. Koyduktan sonra cihazımızın içerisine çeşme suyunu ekliyoruz. Ekledikten, ekledikten sonra bu dezenfektan üretimi için en önemli malzemelerimizden biri olan iki kaşık tuz ekliyoruz içerisine. Ondan sonra kapağını kapatıp istasyona koyuyoruz ve çalıştırdıktan sonra beş dakika sonra dezenfektanımız hazır hale gelecektir. Şimdi dezenfektanımız hazır ve şimdi iki farklı kahve lekesi dökerek, dökerek bir tanesine de yaptığımız dezenfektanı sıkarak aralarındaki farkı göreceğiz. Şimdi lekelerden birine sıkıyorum. Şimdi iki dakika bekledik ve iki leke üzerinde arasındaki farklara bakmak gerekirse birinci sıktığımız lekemizde gayet belirgin bir farklılık görülmekte ve aynı zamanda bu dezenfektanımız bakteri ve virüsleri öldürebilme yeteneğine sahiptir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.